Bugün çok güzel bir etkinliğe katılacağım. Nehirde kayakla gezeceğim. Mağara gezisi yapacağım ve Blue Lagoon dedikleri bir yere gideceğim. Ben de çok merak ediyorum. Hep birlikte göreceğiz. Arabayla bizi aldılar. Tabii Fethiye'deki gibi lüks arabalarla almıyorlar. Böyle bir tane
얼굴이 나오는 거야?
pick-up tarzı bir şeyle aldılar. Arkası açık. Şimdi tur arkadaşlarımla birlikte gidiyoruz. Daha birkaç kişi daha alacağız muhtemelen. Şimdi Water Cave'e gidiyoruz.
어, 소리 되게 좋네.
Evet, burada da şu elimde ağır bir, normalde taş ama bu inan bunun içinde metal var. Normalden çok ağır. Geliyoruz böyle.
You can do it more harder.
아, 세게.
You can do it hard.
Harder.
Hard?
예, 예.
Ah, harder. It's okay.
오케이.
Really?
Good.
Yes, it's okay.
Ser, ser, sert vur diyor. <laughs> Oh my god. Ya kırılırsa? Oo.
오. 신기하다.
Acayip bir ses çıkıyor var ya. Uf, hal o. Niye sert vur dediğini şimdi anladım.
그래? 야, 너 동영상 찍어.
동영상? 너 걸로 찍.
야, 알았어, 알았어.
야, 너 찍어.
Şu gördüğünüz lastik botlara bineceğiz. O lastik botlarda mağaranın içini gezeceğiz. Ben de bilmiyorum nasıl olacak. Bakacağız. Şu anda ona hazırlanıyorum. Tepe lambalarımızı aldık. Şimdi o gelenler
그리고 이거
çıkacaklar çünkü çok, çok kalabalık muhtemelen içerisi. Biz gireceğiz. Sıra bekliyoruz. Su biraz su biraz soğuk. Yukarıdan da şeyler var. Lütfen yapanlar var. Little cold. <laughs> Oh my god. Tepe lambalarımızı yakıyoruz. Oo, çok güzelmiş ya.
Mağaranın içinde kendinizi çekerek ipi bırakmamanız gerekiyor. İpi bırakırsanız ellerinizi kullanmak zorunda kalırsınız. Bazen duvarlara yaklaşıyorsunuz.
어, 힘들어.
Bir şey yapmamak gerekiyor. Kafanıza dikkat etmeniz gerekiyor.
You first, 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 first. 밀어줄게. 야, 이게 이게 분명히 되냐고. 내가 사람이야. 누구나 가서 치고 이거 분명히 안 돼. 누가 누군지 몰라. 몰라, 몰라.
Evet, çıkışa yavaş yavaş geliyoruz.
힘들어. 힘들어, 힘들어. 힘들어, 힘들어.
Oh, cold.
야, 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 이거 놓치면 놓치면 두 번 나간다.
Evet, mesela burası gerçekten tehlikeli.
아, 여기 정체, 여기 정체. 아, 앞에 안 갑니다. 야, 이렇게 생각 몰랐어? 여기가 완전 병목 현상이다 완전.
Yes. Şu anda
머리.
çıkışa. Bugün biraz hareketli geçecek. O faaliyetten o faaliyete gidiyoruz. Bakalım ne olacak. Şimdi de tekrar arabaya biniyoruz. Artık bilmiyorum nereye gittiğimizi de. Ya Blue Lagoon'a gideceğiz. Blue Lagoon dedikleri yere. Ya da kayaking yapacağız. Bakalım. Arabaya doğru yürüyoruz şimdi. Faaliyetten faaliyete gönderiyor, götürüyorlar bizi vallahi. Bir oradan oraya, bir oradan oraya bakalım. Ama eğlenceli geçiyor, güzel. Şu ana kadar her şey yolunda. Kayaking'i merak ediyorum. Blue Lagoon'u çok merak ediyorum aslında.
Öğle yemeğimizi yiyeceğiz. Ondan sonra Blue Lagoon'a gideceğiz. Tabii Blue Lagoon dedikleri de öyle sanmıyorum ki gerçek Blue Lagoon olsun ama merak ediyorum, bakacağım. Umarım yanılırım. Ya burada şimdi hem öğle yemeği yiyeceğiz hem de zipline yapmak isteyenler zipline yapacaklar. Bana çok cazip gelmiyor. Daha önce yaptım ki parkur da çok büyük değil zaten. Ee, o yüzden yemek yedikten sonra Blue Lagoon'da tekrar görüşürüz. Öğlen yemeğimizi yedik. Karnımız doydu. Şimdi kayaking yapmaya gidiyoruz. Can yeleklerini verecekler. Evet, kardeşim can yeleğini getirdi. Thank you very much. Şimdi gidiyoruz birazdan. Şimdi kayaking'e başlayacağız. Yaklaşık bu kadar süreceğini tahmin etmiyordum. sekiz kilometreye ve bir buçuk saat sürecek. Ee, bir buçuk saat boyunca nehirde gideceğiz. Bence çok zevkli olacak. Bakalım. Evet, şu anda başladık. O kadar sessiz, o kadar güzel bir ortam ki anlatamam size. Resmen suda süzülüyoruz. Sadece kuş sesleri var. Benim çok hoşuma gitti. Yani bu olayı, bu olayı bundan sonra nerede olsa yaparım muhtemelen. Sessiz, sakin. Böyle kımıl kımıl gidiyoruz vallahi. O kadar güzel ki. Onlar da bizim gibi kayaking yapıyor. Onlar hayatları boyunca yapıyorlar tabii. Hayatları bu olmuş. Hayatları bu suda geçmiş muhtemelen. Veya geçecek daha doğrusu. Çok güzel. Suyun derinliği fazla yok ama bazı yerlerde kayalar var. Kayalara dik girmezseniz kesinlikle devrilir yani. Harika bir duygu. Muhteşem bir şey. Vallahi böyle akıyor gidiyor var ya, resmen akıyor gidiyor.
เบ้ เบ้บลอบอกท่าอยู่ฮั่นมันจะเปลี่ยนเหือน่ะ
Muhteşem bir şey.
ຄອນເອີ້ນແຂກເລີຍເດີ້
Arkadakiler karaya oturdular. Bazen de taşların üzerine oturabiliyor kano. Şimdi onlara yardıma gidecekler. Ha, kurtulmuşlar. Tamam. Bazı yerlerde gerçekten dikkatli olmak gerekiyor. Suya düşebilirsiniz. Ha, suya düşerseniz de çok önemli değil aslında. Su çünkü derin değil. Şöyle göstereyim. Yani derin olan yer pek karşılaşmadım şimdiye kadar. Ama bu köpüklendiği yerlerde, taşların, kayaların olduğu yerlerde altı sürtüyor. Devrilirsiniz, ıslanırsınız en fazla. Ama çok zevkli. Bölgeye geldik. Şöyle göstereyim. Şimdi oradan geçeceğiz. Umarım düşmeyiz. Buraya getiriyorlar sizi. Eğleniyorsunuz, içki içiyorsunuz, dans ediyorsunuz, takılıyorsunuz. Şöyle ağaçların arasından geçmek var ya. Şu olaya bittim zaten, bayıldım. Bazı yerde de böyle bırakıyorsunuz. Kendi akıyor gidiyor. Kural, kanonun burnu her zaman akıntının içine girecek. Hiçbir zaman yan dönmeyecek. Yan dönerse devriliyor. Onu öğrendim. Yani bu kuralı ben bilmiyorum da şu an ben uydurdum. Muhtemelen doğrudur. <laughs> Doğru olduğunu tahmin ediyorum. Evet, bitiş noktasına geldik. Gerçekten de harika bir deneyimdi. Çok güzeldi. Uh. Tabii devirmeden gidebilirsek bir de o var şimdi. Şu köprünün arkasında da bir mağara var. Geçen gün de oraya gitmiştim. Şu
To the lagoon.
mağaramızı gezdik, yemeğimizi yedik, kayakingimizi yaptık. Şimdi Blue Lagoon'a doğru gidiyoruz.
Şimdi Blue Lagoon'a geldik. Bir vadinin içerisinde bir nehir galiba. Nehrin bir kolu diye tahmin ediyorum. Burada, burada başka bir şey olamaz. Şimdi oraya doğru yola çıkacağız. Biraz yürüyeceğiz galiba. Şimdi Blue Lagoon'a geldik. Bir vadinin içerisinde bir nehir galiba. Nehrin bir kolu diye tahmin ediyorum. Burada, burada başka bir şey olamaz. Şimdi oraya doğru yola çıkacağız. Biraz yürüyeceğiz galiba. Adamlar önlerine gelen yere zipline kurmuşlar. Burada da zipline var. Güzel, eğlenceli bir yer. Eğlenceli bir yer. Benim hoşuma gitti. Güzel bir gün geçirmek istiyorsanız bu, bu şekilde takılabilirsiniz. Ha şunu söyleyeyim. Bu geldiğimiz turların tamamını kendiniz de yapabilirsiniz. Çok rahatlıkla. Sadece şöyle bir sorun oluşuyor. İşte motorla gittiniz diyelim ki. Motoru bıraktınız. Kayakingi yaptınız. Tekrar motoru almak vesaire. Biraz sorun olabilir ama bu tarz yerlere motor kiralayıp çok rahatlıkla gelebilirsiniz. Çok güzel. Fethiye'deki Yeşil Vadi'nin benzeri. Ama oradan büyük. Oradan baya baya büyük. Daha geniş, daha kalabalık. Vallahi bugünkü faaliyet çok hoşuma gitti. Günü dolu dolu yaşadım. Ama biraz yoruldum. Şimdi otele gideceğim. Kıyafet değişikliği, duş vesaire. Ondan sonra yemek yemeye çıkacağım.